Videomuzu başlatalım. Ne bakıyorsun lan? Bak. Dur sakin sakin sakin, bağırma bana. Geliyorum oğlum. Ne yapacağız sence? Ne? Ha, ben geldim. Bak, zaman dondu. Hayır. Bunu yapmayacaksın. Ah, kafam. Ne? Oh. Zaman tekrardan nasıl başlatıldı? Oh. Merhabalar. Bizi yenebileceğinizi düşünüyor musunuz? Oh, hayır. Titan Speakerman. Çocuklar. Ben bunlarla baş edebilirim. Ha. Gelin lan. Oh. Oğlum. Ol. Gel lan buraya. Oh. Ol lan. Senin maskeni keseceğim ha. Ay ay yedik. Dur hemen dur bir. Glogman saati patlatılacak. Koş koş koş, yakala şunu. Oh, oh. Ah, gel buraya. Senin kafanı deleceğim artık. He? Gel bakalım. Patlama zamanı. Oh, ne yapıyorsun lan? Gel. Oha. Bu sefer zamanı geldi işte.
Aa, boynum. Aa, bunu yapma. Hı, hı. Hey, orada o. Yardım edin. Kimse yok mu? Hayatta kalmam gerekiyor. Yeni dostum geldi. Şimdi ayva yediniz. Dostum. Gel lan. Al al al. Bana işleyebileceğini sanıyor musun dostum sence onun? Gel lan, seni yemez miyim ben? Ya karnım da acıklıydı. Yiyeyim de karnım doysun be. Oh, tadım çok güzelmiş valla. Ayvayı yedim sanırım. Aa, kafam. Oh. Oh. Vallahi bu sefer karnım pek doydu. Teşekkürler dostum. Teşekkürler. Bir şey değil. Hadi görüşürüz. Oh, madem beni öldürmeye çalışırsınız. İşte bu sefer ayvayı yediniz. Gerçek profesör geldi. Ah. Hey. Siz şunu görmüyor musunuz? Gerizekalı mısınız siz? Gidelim bakalım. Onları yenmek için güzel bir işimiz var. Oh! Hey, o kapıyı açtık. Ah! Kapı! Ha. Tamamdır. O kata gidelim bakalım. Ha? Geldim kata. Ne?
Gel. Lan buraya. Şimdi ayvayı yedin dostum. Bakalım bana savaşabilecek misin? <laughs> Gel bakalım. Arkadaşlar, seri bitti. Kapatıyorum.